T R T bir Ana Haber devam ediyor. Değerli izleyenler, dün akşam sizlere Ana Haber Bülteni'nde bir görüntü izletmiştim. İstanbul'dan kaydedilen bir görüntü, bir motosikletlinin kask kamerasına yansıyan e, kayıttı. Ve orada motosikletlinin başına gelenleri görüyorduk. Sedat'tan rica edeceğim, bir ver o görüntüyü, bir hatırlayalım. İşte bu motosikletli yolda giderken bir araç tarafından sıkıştırılıyor. Düşmemek için hamle yapıyor. Sonra ilerleyip o aracın sahibiyle tutanak tutalım diye buluşmaya çalışıyor. O arada onun niyetini yanlış anlayan başkaları geliyor ve motosikletliyi darp etmeye kalkıyorlar. Yani dün akşam da dedim, pişmiş tavuğun başına gelmiyor o motosikletlinin başına gelenler. Bugün arkadaşım Yavuzhan Caner çıktı ve o motosiklet sürücüsünü buldu, yaşadıklarını konuştu.
Çek sağa! Sağa çek! Çek!
Sağ çekip benden bir özür dilese. Durmadı, devam etti.
Şeridinde ilerlerken bir otomobil motosikletine çarptı. Kendisine çarpan sürücüden hesap sormak isterken çevredekilerin saldırısına uğradı. Motosiklet sürücüsü Burak Hüseyin Ekseli başına gelenleri mahkemeye taşımak istiyor.
Yok! Şikayetçi olacağım. Bu iş böyle olmaz. Gel bayan bayan. Düz yolda öldürdü beni. Çek!
Linç edileceğimi hissettim.
Ekseli, İstanbul Bakırköy sahil yolunda meydana gelen kaza sonrasında kendisine çarpan aracı ne yaptıysa durduramadı. O anlar kask kamerasıyla kaydediliyordu.
Çek sağa! Çek sağa! Oyuncak mı lan bu? Çek sağa! Tutanağı tutacağız.
Durdurabildiğinde ise çevredekiler ne olup bittiğini anlamaya çalışmadan motosiklet sürücüsünün üzerine yürüdü.
Çek sağa! Çek! Düz yolda çarptı beni, geberiyordum. Çek sağa!
Ardından diğer şahıslar olaya müdahale ediyorlar. Bayan o bayan şeklinde olayı bilmeden, ne oldu diye sormadan
Burak Hüseyin Ekseli kaza ve saldırı sonrasında ne yaptığını ve bundan sonraki adımını anlattı.
olay yerinden uzaklaştım. Güvenli bir mesafeye gittim, benzinliğe girdim.
Sürücü Burak Hüseyin Ekseli yaşadığı olayın ardından Bakırköy Adliyesi'ndeydi. Hem kendisine çarpan sürücüden hem de trafikte durup kendisine hakaret eden kişiden şikayetçi olmak için geldi.
Dilekçemizi hazırladık. Suç duyurusunda bulunacağız. Ardından bütün adli sürecin takipçisi olacağız.
Ekseli, sürücünün duyarsızlığına da çevredekilerin olup biteni anlamadan gerçekleştirdiği küfürlü saldırıya da tepkiliydi.
Sadece bir affedersin, iyi misin dese, belki bize ikram etse olay hiçbir şekilde büyümeyecek. Oradaki araç belki beni yüz metre önce devirecekti. Belki ben canımdan olacaktım. Ama oradaki kişiler bana doğrudan sanki ben tacizciymişim gibi, sanki ben kadını durduk yere rahatsız ediyormuşum muamelesi gösterdiler.